Karabük'ün Safranbolu ilçesinde bir evin çatı katındaki yaban arısı yuvası, itfaiye ekiplerinin çalışmasıyla çıkarıldı.
Safranbolu itfaiyesine gelen bir ihbar neticesinde
Olay, Çeşme Mahallesi Dışkale altı sokaktaki Abdullah Yıldız'a ait evin çatı katında meydana geldi.
arkadaşlarımız hazırlandı.
Yıldız, çatıda yaban arı yuvasını görünce şaşkına döndü. Yıldız'ın ihbarı üzerine itfaiye ekipleri geldi. Ekiplerin çalışması sonucu kovan çuvala konularak evden uzaklaştırıldı. O anlar cep telefonu kamerasıyla görüntülendi.
Önce etrafını kesiyoruz.
Şunun ağzını kapatın. Ağzını kapatarak çıkıyor arılar.
İçinde var mı?
Ha.
Şu anda çuvala koyduk. Ağzını bağladık. Kalanları da sıyırıyoruz. Tekrar yuva yapmasın diye böyle vatandaşı rahatsız etmesin.
Eşek arılarını aldık. Biz bunları şimdi e, uzak bir yere doğaya salacağız. Yakında salarsak tekrar aynı bölgeye.